Hay narin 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 ay. Hay narin narin nanay. Hay narin narin nanay. Hay narin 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 nanay.
Hoş geldiniz Birkan, Hazal.
Hoş bulduk.
Ne var ne yok, hafta sonu güzel geçti mi?
İyi, benimki güzel geçti. Fena geçmedi.
Benim de aynı.
Birbirinize haberiniz yok herhalde ama. Benimki güzel, yok benimki de güzel.
Biraz öyle.
Ha?
Biraz öyle.
Biraz öyle mi oldu?
<laughs>
Ben birazcık şey yaptım cuma günü, üzüldüm çünkü. Vakit de kalmamıştı, çok da konuşamadık.
Evet.
Bir konuşun dedim baş başa.
Yarım kaldı.
Yapabildiniz mi bunu?
Yani arkadaşça sıkıntımızı hallettik aramızda olan.
Arkadaşça.
Evet yani.
Yani.
Ne diyor ya arkadaşça arkadaşça? Ne arkadaşlığı?
Vallahi bilmiyorum abla arkadaşça.
Duygular bitti mi?
Yani çok böyle aman aman bir duygu yoktu ki zaten.
Aa.
Tabii.
Çarpıcı bir şey söyledi Birkan. Fakat çarpıcı bir şeyler söyleyecek birisi daha var. Birazdan yayınımıza bağlanacak ve fikirlerini söyleyecek bu ilişkiyle ilgili. O da Hazal'ın annesi Gülsen Hanım. Evet, birazdan yayınımızda konuşacağız kendisiyle. Ama şimdi bir reklam arası mı? Bir reklam arası vermek durumundayız efendim, buyurun. Ne oldu? Ya da ne olmadı?
Hı.
Yani ne umdunuz da ne olmadı?
Şöyle ben başlayayım. Aslında bu kadar büyütülecek olay yoktu da.
Yoktu.
Yani ben ilişkiye başından belli tamam ben adımlar attım. O da adım attı. Burada gerekli konuşmaları da yaptım. Gayet güzel iltifatlar da ettim. Olması gereken iltifatları ettim. Ama olaylar bu kadar büyüyeceğini tahmin etmedim. Yani en ufak bir şeyi bu kadar abartın ki haksız olan da ben değilim yani.
Bir şey söylemek ister misin?
Ben yani bunun altında bir art niyet arıyorum.
Allah Allah.
Tabii.
Peki annen hattaymış. Reklamlarda evvel söylediğimiz gibi bağlanmış şu an Gülsen Hanım, değil mi? Gülsen Hanımcığım merhabalar.
Merhaba Zuhal Hanım.
Sesi yükseltebilir miyiz stüdyonun içine? Arkadaşlar alamıyorum Gülsen Hanım. İyi akşamlar, duyuyor musunuz bizi?
İyi
Hah. Buyurun, dinliyorum sizi. Ama telefon düştü. Peki Hazal, anneni tekrar bağlayacağız.
Yani şimdi ben <laughs> tekrar bir hani haklı haksız konumu artık olsun istemiyorum. Çünkü bir hastayım, kusura bakmayın, rahatsızım da biraz.
Geçmiş olsun canım.
Teşekkür ederim. Yani her şey zaten aramızda konuştuk. Bu sabah da kendisi hani hatalı değilim, hatalı görmüyor hala şu anda kendisi.
Hata ne?
Yani hatalı aslında, hatalı hatasız gerçekten aramıyorum.
Hata ne? Açıklar mısın? Yok bir açıklar mısın? Hata ne?
Birkan tamam biz gerçekten böyle hani uzamasın. Tamam duygumuz yok.
Yok uzamasın diye bir şey yok yani. Burada insanlar açıklama bekliyor.
Duygumuz yok dedin demin. Duygumuz yoktu zaten dedin. Daha uzamasını gerektirecek bir...
Duygun var mı?
Ya <laughs> Birkan.
Duygun var mı? Her şey bu kadar basit mi? Duygusu olan ilişkiler bu kadar basit mi? Sana soruyorum.
Peki anne tekrar hattaymış.
Basit mi?
Gülsen Hanım.
Efendim.
Buyurun sizi dinliyoruz. Yani üzgünüz şu an, ne kadar güzel başlayan bir ilişkiydi oysa ki. Siz de buraya geldiniz ilk gün kızınızla. Ben hala tam olarak sorunun ne olduğunu çözebilmiş değilim.
Evet. Efendim.
Sizin duygularınız, düşünceleriniz nedir Hazal ve Birkan'la ilgili?
Vallahi Zuhal Hanım, şimdi şöyle bir şey var. Birkan ne Hazal'ın kendisini tanımasına ne de Hazal'ı tanımak için hiçbir çaba göstermedi.
Hı hı.
Ayrıca bu Perşembe ve Cuma gününden itibaren, yani şöyle söyleyeyim size, maksadı aşan çok büyük laflar etti.
Ne gibi?
Yani orada Hazal'ı rencide edecek ve biz ailece rencide olduk. Bunlar güzel şeyler değildi. Önce kendi kararlarını, gerçekten kendi kararlarını vermesi ve kendi duygularını tartması gerekiyordu. Hazal oraya gitti, ciddi bir niyetle gitti. Ben Hazal'ın yanında geldim, biliyorsunuz.
Evet. Evet.
Yani Hazal'ın bu şekilde davranış görmesi hiç hoş değildi.
Hmm.
Biz kesinlikle kararı Hazal'a bırakıyoruz. En güzel şekilde cevabını verecektir. Ya biz kesinlikle bu işe karşıyız artık.
Ya zaten ortada ilişki diye bir şey yok da ben onu söyleyeceğim. Ben rencide edici ne yaptım? Onu öğrenebilir miyim? Ve herkesin ailesi izliyor burada.
Yani
Herkes burada bir şeyler oluyor. Ben rencide edecek ne yaptım? Ya da herkese soruyorum ne yaptım? Hakaret mi ettim? Kötü bir şey mi söyledim? Sadece olan tartışmayı söyledim. Burada rencide edecek bir durum yok.
şimdi Birkancığım, aranızda olan sorunlar sabah aradı, yani yazıştınız, konuştunuz.
Dinliyorum.
Hazal senin bir sorunun olduğu için sana saygı gösterdi ve seni aramadı farkındaysan.
Ya beni arayıp araması söz konusu değil. Zaten hani ben bir şey söyleyeyim. Yanlış anlamazsanız sevinirim. Ben Hazal'ın ciddi olduğuna inanmıyorum. Hazal'ın da gerçek olduğuna inanmıyorum. İnanmadığım için yanaşamadım. Bu kadar açık ve net yani.
Buna hemen 2 günde karar veremezsin Birkan.
Siz ne zaman 2 günde karar verdiniz o zaman? Benim rencide ettiğime, hakaret ettiğime nasıl karara vardınız?
Ben orada 2 gündür geçen haftadan beri seyrediyorum Birkan.
Anne bir saniye, lafını kesiyorum anne.
Geçen haftadan beri seyrediyorsunuz da olan olay ne? Neden bu kadar büyütüldü? Ben onu anlamadım.
Ya anne bir saniye durur musun?
Büyütülen olay ne? Daha hala anlam veremiyorum yani.
Birkan büyütülen olay falan yok.
Olay ne?
Şimdi şöyle bir şey. Sen rencide etmediğini düşünüyorsun ama cuma günkü yayının sonunda kalkıp da döndün dedin ki bana menfaatleri doğrultusunda beni kullanmaya çalışıyor.
Zuhal Hanım. Ne dedim? Öyle dedim ben.
Bir yayınlasınlar ya, öyle bir kelime var mı?
Rica edersem son cümleyi menfaatleri kelimesini yayınlayabiliyorlarsa arkadaşlar.
Var mı öyle bir beyanı varsa Birkan'ı
Öyle bir kelime varsa yayınlansın.
Menfaatleri, evet menfaatleri kelimesi, evet çok dikkat ettim.
çıkaralım ortaya.
Zaten benim ailem
Ha, o kelimenin altında yatan gerçek sebep ne biliyor musun?
Ne?
Açık ve net söyleyeyim mi Zuhal abla? Çocukça olacak, insanlar da bana gülecek de sosyal medyada takipçi kasma.
Şimdi
Aa.
Aynen öyle.
sosyal medyada resmi paylaşırken sen bana, şimdi şöyle bir durum.
Yani ben gülüyorum Zuhal abla, o yüzden ben yanaşamadım kendisine. Açık ve net.
Allah.
Olayım var, benim ailevi problemim var. Fotoğrafı kaldırdım, takipten çıktım diye arkadaş beni arıyor. Benim sıkıldığım nokta bu.
Şimdi şöyle bir durum var.
Ne anlarsınız?
Ben Birkan'a resim paylaş beni etiketle demedim.
Benim sosyal medyam kapatılmasın diye.
Dur Birkan bir dinleyelim.
Ben Birkan'a bir resim paylaş beni etiketle demedim.
Allah Allah. Çoluk çocuk var.
Bu yalan mı? Doğru mu?
Bu sorun olamaz yani bir ilişkinin
İşte ona soruyorum.
Bir saniye, sen sadece bana şunu söyler misin?
Sor.
Ben sana resim paylaş beni etiketle dedim mi?
Hesabım kapatılmasın Birkan.
Hesabım Bir dakika, Mehmet de şahit bu duruma.
Demedin mi? Tamam.
Hesabım kapatılıyor sürekli. Evet, bunu
Hangi ne?
Tamam.
söyledim.
Ne fark ediyor?
Hesabımın kapatıldığını söyledim Birkan.
Ha ayran içmesin ha tuzlu ha tuzsuz. Ne fark ediyor? Aynı hesap işte. Yani olay bu Zuhal abla.
Birkan yani
Ben
Olay bu mu?
takipçi kasmak.
menfaat. Ben buna böyle
Ya
Ama ne
algılıyorum.
lütfen ya. Neyse bence
Size belki hani ne demek istediğimi pek anlatamıyorum canlı yayında olduğum için. Yani konuşmak da daha da fazla, ben rencide konuşursam ben öyle bir adamım ki gerçekten çok sağlam konuşuyorum.
Konuşma tabii ki, konuşma. Konuşma, öyle şeyler söylemeyin.
Sağlam temelleri olan bir adamım. Ben fazla konuşmak istemiyorum. Büyüttüğünüz olay bu. Annene saygı duyuyorum. Teşekkür ediyorum ellerinden öptüğü için. Öpüyorum. 2 günde beni tanıdığı için. Ama ben seni gerçekten iki günde ben seni gerçekten tanımışım.
kötü bir şey söylemedi zaten.
Ben ona karar verdim. Sen en ufak bir olayda ailem ve sen bu şekilde olmayacak, işte devam edilmeyecek diyen bir insanlar zaten ileride biz evliliği göremeyiz.
Ben ne yaptım şimdi?
Bu bir kaçmaktır. Evlilik bu kadar basit olmamalı. Yani herkes için söylüyorum.
Ama şimdi sen de dedin ki duygusu yok dedin.
Demin duygum yok yani.
Duygu yok abla. Duygu var mı? Böyle basit mi yani?
Onun da gerçek olduğunu düşünmüyorum dedin.
Gerçek olduğunu düşünmüyorum. Gerçek duyguları gördük burada. Ben de yaşadım. Bu kadar basit bitmedi ama. Kararı ona bırakıyorum, zaten olumsuzmuş. Ben yerime geçebilir miyim abla?
Geçebilirsin tabii.
Peki ben çok teşekkür ederim.
Gidiyor musun?
Evet.
Peki iyi bak kendine Hazal. Görüşmek üzere. Hay Allah, keşke böyle olmasaydı. Çok üzüldüm. Çok üzüldüm.